Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Geçen haftalarda başlamış olduğumuz çatışma ve stres yönetimi eğitimimizin bu hafta 3. dersiyle birlikte olacağız. En son empati konusunda kalmıştık. Empatinin tanımı neydi hatırlayacak olursak, kendimizi başkasının yerine koyarak onun bakış açısından onun ne düşündüğünü ve ne hissettiğini tam anlamıyla anlayıp rolden çıkarak anladığımız duygu ve düşünceyi doğru sözel ve sözel olmayan dil kullanarak ifade edebilme becerisidir empati. Empati için 4 temel aşamadan bahsetmiştik. Yine onları da hatırlayalım. Empati için 4 temel aşama. Kendini başkasının yerine koyma. Algısal perspektif alma. İkincisi ne hissettiğini anlama, duygusal perspektif alma. Üçüncüsü ne düşündüğünü anlama, bilişsel perspektif alma. Dördüncüsü de rolden çıkarak anladığın duygu ve düşünceyi doğru dil ile ifade etme. Bu da empatik ifade ve açıcı soru diyebiliriz. Birinci aşama neydi? Algısal perspektif alma, kendini başkasının yerine koyma. Anlamak istediğim kişi kim? Anlamak istediğim kişi kim ve bu kişinin algısı ne? Bu empatide birinci aşama. İkinci aşama duygusal perspektif alma, ne hissettiğini anlama. Rolüne girdiğimiz kişinin ne hissettiğini anlama amacımız. Ne hissetmiş, başrol duyguları ne? Örtük duyguları yakalamaya çalışmak burada da ön planda. Üçüncü aşamamız bilişsel perspektif alma, ne düşündüğünü anlama. Rolüne girdiğimiz kişinin duygularını, harekete geçiren düşünceleri anlamak buradaki niyetimiz. Kişinin yaşadığı olay örgüsüne düşünsel olarak yüklediği anlamı ifade eder. Dördüncü aşama ise empatik ifade. Burada da rolüne girdiğimiz, düşüncelerini ve duygularını anlamaya çalıştığımız kişiye anladığımızı ifade etmek. Burada önemli olan ibareler şunlar: dili etkili doğru kullanmak, uygun beden dilinde bulunmak, ifadeyi sadeleştirerekten ona karşı tarafa aktarmak ve doğru şekilde özetlemek. Şimdi birinci algısal perspektif alma dediğimiz nokta, kendimizi karşımıza koyacağımız kişi kim? İkinci aşamada bilişsel perspektif alma dediğimiz kısımda kendimizi karşımıza koyacağımız kişi ne düşünmüş, olaya ne yüklemiş? Üçüncü aşama duygusal perspektif alma, kendimizi karşımıza koyacağımız kişinin düşüncelerinin neden olduğu duygular ne? Dördüncü aşamada da empatik tepki ve açıcı sorular. Anladığımız düşünce ve duyguları etkin ve doğru dil kullanarak ifade edip açıcı sorularla iletişimin devamını sağlayabilmek.
Evet, empatiden sonraki devam ettiğimiz nokta çatışma ve stres yönetiminde yine önemli bir nokta. Etkin dinleme becerinizi geliştirin ve iletişimde etkin bir şekilde bunu kullanın. Etkin dinleme dediğimiz zaman ilk önce dikkat. Hem söze hem bedene. Anlatılana sadakat. Yani eksik bilgiyi tamamlama veya tahmin etme. Nötr duygululuk, duygudaşlık yapmamak. Doğru beden dili ve doğru geri bildirim verebilmek. Bunlar etkin dinlemenin önemli parçaları. Peki yanlış dinleme alışkanlıkları neler? Bunları da yanında yer alma ve karşısında yer alma olarak iki şekilde ele alabiliriz. Yanında yer alma dediğimiz zaman haklı bulmak, sürekli katılmak, övmek, taraf olmak, aynı duyguyu hissettiğini sürekli sürekli ifade etmek. Bunlar genelde çok da işe yaramayan yanlış dinleme alışkanlıklarından bazıları. Karşısında yer almak dediğimizde ise onu eleştirmek, yargılamak, sorgulamak, haksız bulmak, karşı tarafta olmak veya öğüt vermek. Etkin dinlemek için yapmamanız gereken davranışlar neler? Biraz önce saydığımız kısımların üzerine çok soru sormak, çözüm sunmak, taraf olmak, yönlendirmek, akıl vermek, araştırma, inceleme, eleştirmek, yargılamak, önyargılı olmak, tahlil etmek, öğüt vermek, uygun olmayan beden dili kullanmak, tanı koymak, teşhisler koymak. Bunlar da etkin dinlemede aslında bizim yanlış yaptığımız tepkiler. Evet, çatışma ve stres yönetiminde bir de ele almamız gereken ana başlık stres. Stres konusu. Stres organizmanın bedensel ve ruhsal sınırlarının tehdit edilmesi ve zorlanması ile ortaya çıkan bir durumdur. Stres dediğimiz zaman bu durumda savaş ya da kaç tepkisi sergiler kişi. Stres normal sınırlarda hissettiğimizde değerli bir duygudur. Bizi genelde motive eder veya bazı zararlı, tehlikeli durumlardan korur. Stres durumlarında zihinsel, fiziksel ve davranışsal tepkiler sergileriz. Stres hem iç hem de kişiler arası çatışmayı tetikler. Stres duygusunu değil, onu açığa çıkartan kaynakları yönetebildiğimizde stresle mücadele edebiliriz. Stres bedenimizi veya ruhumuzu tehdit edeceğini düşündüğümüz anda ortaya çıkar. Stres belirtileri nelerdir peki? Bunları da fiziksel belirtiler, zihinsel belirtiler, duygusal, sosyal ve davranışsal belirtiler olarak kategorize ederek inceleyebiliriz. Fiziksel belirtiler hızlı nefes alıp verme, ağız kuruluğu, soğuk ve nemli eller, sıcaklık hissi, gergin kaslar, hazımsızlık, ishal, kabızlık, nedensiz yorgunluk, gerginlikten kaynaklanan baş ağrısı, sinirsel tikler, yerinde rahat oturamama.
Duygusal belirtilere bakacak olursak burada da kaygılı hissetme, güçsüz hissetme, çatışmaya açık olma, huzursuzluk, yalnız hissetme, duygululuk hali, ağlamaya yatkınlık, sinirlilik ya da kontrolsüzlük duygusu, baskı altında hissetme, depresif hissetme. Zihinsel belirtiler nelerdir? Düşünce organizasyonunda sorun yaşamak, başlayamamak, ertelemek, ötelemek, konsantrasyon güçlüğü, unutkanlık, kontrolsüzlük, karar vermede güçlük yaşamak ve sık hata yapmak. Sosyal ve davranışsal belirtiler nelerdir? Bağımlılığa yatkınlık, bu herhangi bir bağımlılık türü olabilir. Teknoloji, alkol, ilaç, yemek, alışveriş bağımlılığı gibi gibi bunları çok daha fazla arttırabiliriz. Uykusuzluk ya da aşırı uyuma, gevşeme ya da sakinleşme açısından güçlükler, aşırı yemek yemek ya da hiç yemek yememek, sosyal ortamlardan kaçınma, izolasyon, sosyal izolasyon, sakarlık veya kazalara yatkınlık, çatışmacı bir karakter sergileme, suçlayıcı bir üslup kullanma, hareketsizlik. Evet, bunlar stres türleri. Peki stres döngüsü nedir? Stres tepkisinin basamakları. Birincisi alarm reaksiyonu evresi, ikincisi direnç evresi, üçüncüsü ise tükenme evresi. Evet, birinci evre nedir? Alarm reaksiyonu nedir? Bu dönem insanın dış uyaranı stres olarak algıladığı evredir. Vücut bir stres kaynağı ile karşılaştığı zaman buna hazırlanır ve stres hormonlarının salgılanması, kan basıncının yükselmesi ve terleme gibi çeşitli tepkiler verir. Bir kaynağın bizi etkilediği evre bu alarm reaksiyonu evresidir. İkinci evre ise direnç dönemi. Normalde kişi stres kaynağı olan problemini etkili bir şekilde çözdüğü zaman vücut alarm aşamasında meydana gelen zararları onarır. Vücudun verdiği tepkiler ortadan kaybolur. Bu evrede ya teslim olarak ya da çözmeye çalışarak direnç gösteririz. Bu evrede alınan önlemler genellikle işe yararlar. Üçüncü evre tükenme evresi. Bu evrede artık stres duygusal, sosyal, fiziksel, davranışsal ve zihinsel etkilerini hissettirir ve açığa çıkar. Stres yaratan kaynak ortadan kaybolmadığı sürece bu etkileri yaşamaya devam ederiz. Kişi bu evrede birçok biyolojik ve psikolojik hastalığa karşı savunmasızdır. Stres kaynakları nelerdir peki kişi için? Stres kaynakları, fiziksel stres kaynakları genelde ses, ışık, kalabalık, gürültü ve benzeri türlerdir. Sosyal ekonomik kaynaklar genelde aile, akran ve iş hayatı olarak bakabiliriz. İş yaşamı, bireysel ve psikolojik kaynaklar da yaş, cinsiyet, kişilik yapısı olarak kabul edebiliriz.
Peki stresle nasıl baş edeceğiz? Stresle baş etme yöntemleri nelerdir? Stresle baş edebilmek için öncelikle stres oluşturan durumu tespit ederek yeniden yapılandırma kısmıyla devam edeceğiz. Bu haftalık dersimizi burada sonlandırıyoruz. Önümüzdeki haftaya kadar stresli durumlarınızın en aza indiği, stresle mücadele edebildiğiniz, çatışma yaşamadığınız bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.